Tüketiciler Birliği Genel Başkan Vekili Nesih Tanrıverdi, WhatsApp'ın yaptığı sözleşme dayatmasının uluslararası hukuka aykırı olduğunu ifade ederek WhatsApp'ı Tüketici Hakem Heyeti'ne şikayet etti. Tanrıverdi, tüketicilerin Amerikalı bir uygulama şirketi olan WhatsApp yerine yerli uygulamaları tercih etmesi gerektiğini söyledi.
E, sözleşmeyi güncellemek istiyor. E, tüketicinin bütün verilerini e, pazarlamak, kullanmak e, için, daha rahat kullanmak için diyelim, bir sözleşmeyi tüketicilere dayatıyor son dönemlerde. Zaten bildiğiniz gibi WhatsApp iki bin on altı yılından beri zaten bizim bu bilgilerimizi aslında uçtan uca iki kişi arasında gidip gelmesini düşündüğümüz bilgileri pazarlıyor. Gerek Facebook, gerekse Instagram'da e, reklama konu edilebilecek bütün şirketlere pazarlıyor. E, ancak bu bazı yerlerde kendisi açısından bir sorun teşkil ettiği için e, tüketicilerle birebir sözleşme yenileyerek bunu legalleştirmeye çalışıyor. Aslında tüketicilerle e, sözleşme imzalasa da, bu sözleşmeyi güncellese de güncellemese de yaptığı işlem uluslararası hukuka aykırı. Ancak bunu tabii e, biraz daha hukuka uygun hale getirmenin yollarını şu anda araştırıyor. E, bu vesileyle tüketicilerimiz aslında ilk defa iyi bir duyarlılık gösterdiler. E, WhatsApp'tan ayrılmalar e, çoğaldı. E, ve bu sağlıklı da oldu bence, kanaatimce. Çünkü e, şu anda ben de kendim bu WhatsApp'ın uygulamasının durdurulmasıyla ilgili hakem heyetine bir dilekçeyle başvurdum. E, biliyorum ki hakem heyeti bunu usulen, usulden reddedecektir. Çünkü WhatsApp'ın merkezi Amerika'da. Benim buradan Amerika'daki bir şirketle ilgili hakkımı aramam, e, dava açmam, dava lehime sonuçta, sonuçlansa bile bu hakkımı icra edebilmem mümkün değil. Yani e, benim başvurumun nedeni de aslında bu imkansızlığı belki tüketicilere göstermek. E, tüketiciler yurt dışı kaynaklı firmalardan gerek mal gerek de hizmet satın aldıklarında hak arama konusunda büyük müşkilat yaşayacaklardır. Dolayısıyla onları yerel firmaların e, bu altyapılarını kullanmaya davet ediyorum. Yani WhatsApp'ı terk etmelerini ama bunun yerine yerli firmaların e, uygulamaları varsa bunları e, tercih etme, etmelerini istiyorum. Çünkü e, sonuçta yarın öbür gün hukuksuz bir durumla karşılaştıklarında haklarını arayabilecekleri, yakasına yapışabilecekleri bir firma olacak karşılarında. Gerek tüketici hakem heyetleri, gerek tüketici mahkemeleri vasıtasıyla, gerekse de işte Rekabet Kurumu, e, Ticaret Bakanlığı'nın uygulamaları vasıtasıyla hesap sorabileceğimiz, e, hakkımızı savunabileceğimiz, yerine getirtebileceğimiz bir kişilik bulmamız lazım. Bu açıdan da yerli ve milli firmaları tercih etmemizde fayda var diye düşünüyorum.